Tamam. Merhaba arkadaşlar. Bugün kurabiye yapıyoruz değil mi anne?
Evet.
Kurabiye de çikolatalı kurabiye yapıyoruz. Değil mi anne? Tere, tereyağı da dökeceğiz. Değil mi arkadaşlar?
Evet.
Süt de lazım. Evet, süt de lazım. Anne süt lazım mı?
Hayır.
Tamam, süt lazım değil. Arkadaşım, arkadaşlar süt de lazım. Süt, süt lazım diye arkadaşlar.
Biraz tereyağı, biraz sıvı yağ.
Evet. Arkadaşlar sıvı yağ döküyoruz. Tereyağı da döktük. Şimdi sıvı yağ. De. Değil mi anne?
Evet.
Şimdi bunları mı dökeceğiz şimdi?
Hayır.
Onlar en son.
Onlar en son. Bir tane yumurta kıracağız şimdi.
Evet. Yum, yum.
Şimdi bir su bardağı şeker dök bakalım Ali.
Arkadaşlar. Bu kadar mı?
Evet, iyice dök onu. Pudra şekeri.
Bu da şekeri.
Al anne.
Evet.
Tamam.
Çırpayım mı? Anne sonra videoyu izleyelim mi? Anne çırpıcıyı, çırpıcı.
İzle.
Ben çırpacağım ben.
Anneciğim biraz Ali çırpsın, sonra biraz da sen çırp. Çırp bakalım.
Yumurtalı tereyağı. Aferin anne.
Anne çok iyi oluyor.
Değil mi?
Evet, evet.
Ya aşağı Mustafa Kemal.
Egemen, al bakalım kabartma tozunu dök içine. Dikkatli dök. Hepsini içine dök. Tamam.
Ben, ben çırpayım mı? Biraz da ben çırpacağım.
Orada. Egemen dur, bunları sen güzel çırpamazsın değil mi anne?
Ben de çırpacağım.
Dur iki saat. Egemen sen malzeme dök içine, Ali çırpsın. Şimdi al bakalım bir kaşık bundan dök Egemen içine. Düzgün dur şimdi. Dökme. Şöyle.
Düşüyordum anne.
Ya niye tutulmadın?
Boya takacağım.
Dök Egemen. Dikkatli. Ha.
Ben kaşıktan karıştıracağım.
Hayır.
Anne ne kadar güzel oluyor ki. Benim elimde yapsan o kadar güzel olur değil mi anne?
Ama biraz şöyle yap da kamera çeksin. Şöyle kameranın altında çırp.
Arkadaşlar hızlı çırpın.
Anne saatimi birazdan takacağım. Evet. Tut. Şimdi Egemen Sen değil.
Ne yapar?
un katacağız içine.
Bunu ben katarım.
Tamam, sen katacaksın.
Bunu
Dök bakalım bir bardak. Ali dur bek- bekle.
hepsini mi dökeyim?
Hepsini dök. Yavaşça.
Dök.
Tamam.
Aa.
Çırpayım mı?
Çırp.
Onu daha güzel olur.
Anne hamur görünmeye başladı.
Ay, al Egemen. Bunu da dök.
Ne?
Dök onu da.
Onu mu?
Evet.
Bir dur.
Dök.
Hepsini mi?
Evet. Tamam.
Aferin. Bunu yaparak
Anne birazcık, birazcık taşıyor. Bu kadar da olabilir değil mi?
Şimdi.
temizliyorum ben görürsün.
Yapma annem, yapma.
Zaten aşırı yazıyor.
Şimdi bir bardak daha un dökeceğiz. Ondan sonra ben elimle dök dök dök.
Şimdi mi?
Hani tabağında kalanını yiyebilir miyim?
Tamam.
Aa, düştü tabağım.
Tüh.
Biraz da Egemen çekil, biraz da Hindistan cevizi.
Hindistan cevizi la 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 la.
Belki ne kadar güzel olacak bilmiyoruz.
Ben de yoğurabilir miyim?
Hayır, siz elinizi şekillendirirken sokacağınız içine.
El, el şekeri mi olacak?
Elimizde şekil mi olacak?
Hayır.
Şimdi şekil, şekilleri yapacağız.
Her, bak ben önce ben bir tane yapayım. Böyle. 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 Koyacağız. Hadi bakalım. Biraz dağılıyor ama hamur.
Olsun.
Ona göre.
Ben de alayım mı?
Dökmeyeceksen al, yapabileceksen al, yapamayacaksan alma.
Anne benimki şöyle oldu.
O çok küçük, biraz büyük alman lazım.
Biraz bir, bir nokta alayım mı?
Biraz daha büyük Ali.
Anne, anne. Babama.
Olur.
Koyun.
Çok ince Ali, daha büyük yapman lazım annem. Benimkiler gibi.
Kalın mı?
Evet.
Aa,
Dur ben yenide.
şunlardan alayım ben.
Tamam anne.
Çok bastırmadan.
Bunu mu yapıyorum? Anne bu, anne bu, anne bunu, bunu mu yapıyorum?
Aa, oldu. Anne gibi benimki daha yuvarlak oldu değil mi?
Hmm.
Ne kadar güzel oluyor değil mi?
Ama benimki.
Anne. Anne bana büyük bir verir misin? Şu kadar mı? Hı. Şu kadar mı büyük olacak? Bu kadar mı?
Hmm. Döküyorsun. Evet, olmuş o.
Anne şarkı söyleyebilir miyim?
Şuraya koyayım mı?
Söyle çocuğum, söyle.
Tamam. Semihki böcek. Semihki böcek duvarı gezecek. Annesi onu yanağından öpecek. Annesi aşçı. Fakı fakı fakı. Fakı fakı fakı. Babası dişçi. Takı takı takı. Abisi manken şıkı şıkı şıkı. Abisi boksör bum bum bum. Kardeşi yamasa. Komik mi?
Hı hı.
Komik şarkı, komik şarkı.
Bak.
Çok küçük anneciğim o.
Büyüteyim mi?
Büyüt.
Büyük bir parça aldım.
Tamam.
Anne bak boyum, anne boyumun bu kadar olduğunu biliyordum.
Allah.
Büyüdüm artık ben.
Evet.
Kocaman bir çocuk oldum.
Artık okula gideceğim.
Evet.
Olmuş mu?
Anne şunu yiyeyim mi? Bunu yiyeyim mi?
Ye.
Eh.
Çok küçük parça alıp yiyebiliriz.
Birazdan oynayacak mı? Niye mola verdi? Söyle ki. Abi, abi, abi yapıyor bak. Ya, yapıyor. Yapma. Yapıyor. Egemen yapma. Zaten. Yapıyor. Babam ne oluyor? Bir sabun, iki sabun, dört sabun, altı sabun, beş sabun, altı sabun.